Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda 9. Sınıf soru bankamızın 236 ve 237. sayfalarında bulunan üçgende açı kenar bağıntıları test 2'yi çözeceğiz. Birinci sorumuzda şekilde verilere göre en kısa kenar aşağıdakilerden hangisidir? ABC üçgeninde 90, 54, bu üçüncü açımızın 36 olması gerekir. BDC üçgenine baktığımızda 75, 55, topladığımızda 130, o zaman C'ye kalan 50 derece olacak. Bize en kısa kenarı sorduğuna göre en küçük açılara bakacağız. Üstteki üçgene göre en küçük açımız 36, alttakine göre 50. O zaman hangisi daha kısa olur ona bakalım. Alttaki üçgene göre düşündüğümüzde 50 derecenin karşısı E açısı, E kenarı. Bu E kenarı üstteki üçgendeki en büyük açıymış. O zaman o üçgende en küçük olan 36'nın karşısı çok daha küçük olmalı. Dolayısıyla bu üçgenin en küçük kenarı C olmalıdır. İkinci soruda verilenlere göre bu ifadenin değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar 65, 60 verilmiş. Üçüncü açının buradan toplamı 180 yapacağından 55 olduğunu söyleyebiliriz. Üçgende tek başına bir üçgen var burada. En küçük açının karşısında en küçük kenar 60 derecenin karşısı ortanca ve 65 en büyük olduğundan karşısı da en büyük kenar olur. O zaman bu mutlak değerli ifadeye bakalım. B'den A çıkarıldığında biliyorsunuz mutlak değerde eğer mutlağın içi pozitifse içindeki ifade dışarı olduğu gibi negatifse eksiyle çarpılarak çıkarılır. Şimdi B eksi A değeri B A'dan küçük olduğuna göre B'den A çıkarıldığında negatif bir değer kalır. O zaman bu içerideki ifadeyi eksiyle çarparak dışarı çıkarırız. Eksi B artı A. İkinciye gelelim. A eksi C. A sayısı C sayısından daha büyük. O zaman A'dan C'ye çıkarsa pozitif kalacağı için mutlağın içindeki ifadeyi olduğu gibi dışarı yazdık. C eksi B'ye gelelim. C'den B'ye çıktığında C B'den küçük olduğu için negatif bir sayı kalır. O halde içeridekini eksiyle çarparak dışarı çıkarırız. Şimdi ifadenin sonucuna bakalım. Bakın burada A değerinden 2 tane görüyoruz. 2A eksi B artı B. Toplanınca bunlar sıfırlanır. Eksi C eksi C de buradan eksi 2C. O zaman sonuç 2A eksi 2C yani D şıkkı olmalı.
Üçüncü soruda ABC bir üçgen, AB AC'ye eşit bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. A açısı B açısından küçük olduğuna göre A'nın en küçük en büyük tam sayı değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada ikizkenar olduğu için B açısıyla C açısı birbirlerine eşit. Şimdi A'nın en büyük tam sayı değeri soruluyor ama B ve C açılarının tam sayı olduğu söylenmemiş. O zaman A açısı da B'den küçük olacak şekilde öncelikle bunları sanki eşitmiş gibi kabul edelim. Hani A açısıyla B açısı eşitmiş gibi düşünelim. A B'ye eşitse B de C'ye eşit olduğu için bu eşkenar üçgen demektir. Her bir açı 60'ar derece yapar. Ancak tabii ki bu mümkün değil. Çünkü A B'den küçük olacak. O halde bu A açısını bir tık küçültelim B'den küçük olması için. Yani 60 değil de 59 yapalım. Öyleyse diğer açılara toplamda 161 derece kalacak. 161 olması her birine 121 derece kalacak. 121 olması B ve C açılarının her birinin 60,5 olması demek. 60,5 olması bir problem mi? Değil. Çünkü B ve C'nin tam sayı olması gerektiği söylenmemiş. A'nın tam sayı olması gerektiği söylenmiş. Dolayısıyla maksimum değer olarak A tam sayı cinsinden 59 olabilir. Dördüncü soruya bakalım. Çevresi 120 metre olan üçgenin köşelerinde bulunan evlerin elektrik kabloları üçgenin iç bölgesinde bulunan bir trafoya bağlanacaktır. Buna göre bu elektrik kablolarının uzunluklarının toplamı tam sayı olarak en az kaç metredir? Arkadaşlar üçgenin kenarlarına şöyle A, B, C demiş olalım. A, B, C toplamları 120 olarak verilmiş. Arkadaşlar bu üçgenin içinde bulunan, onlara da X, Y, Z diyelim. X, Y, Z uzunluklarının toplamı üçgenin çevre uzunluğundan daha küçük olmak zorunda 120'den. Ancak bu üçgenin çevre uzunluğunun yarısı olan 120 bölü 2'den 60 sayısından büyük olmak zorunda. Kısacası kabloların X, Y, Z'nin toplamı 60 ile 120 arasında olmalı. O zaman en az kaç olacak? 60'tan büyük en küçük tam sayı 61 olabilir. Beşinci soruda ABC ikizkenar üçgeninde A açısı 50 ile 110 aralığında değerler alıyormuş. Buna göre B açısının ölçüsünün kaç tane tam sayı değeri vardır? Bakın B tam sayı olacak. Ama A için tam sayı dememiş. Şimdi B açısına x dersek C açısı da x olmak zorunda olduğu için B açısı tam sayı olacak. Dolayısıyla C de tam sayı olacak. O halde A'ya kalan da mecburen tam sayı olmak zorunda olacak. Yani normal koşulda A için tam sayı dememiş ama mecburen tam sayı olmak zorunda kalıyor. Şimdi o zaman A açısı 50 ile 110 arasında mesela 51 gibi bir tam sayı verdiğimizi kabul edelim. Bunun neden olumsuz olduğunu söyleyeceğim şimdi. A 51 derece ise geriye kalan toplamda 129 derecelik bir 129 derecelik bir açı kalacak. Ama bu 2x'e eşit olmak zorunda. 129. 129 2'ye tam bölünmez. Öyleyse A açısı da 51 olmaz. Peki 52 olur mu A açısı? 52 olursa 2x'e kalan 128 olur. Bu 2'ye tam bölünebilir ve x buradan 64 gibi bir tam sayı değeri alabilir. Şimdi B'nin kaç tane tam sayı değeri vardır diye sorulmuştu. Bakın B'nin alabileceği maksimum değer 64. Peki buradan A açısının bir çift sayı olması gerektiği sonucunu çıkarırız. 53 olamayacak. 54 olduğunu varsayalım. O zaman 2 tane x'e kalması gereken 126. Dolayısıyla x'e kalması gereken 63. Tabii ki bunların her birini teker teker deneyecek değiliz. Bunlar A'nın en küçük ihtimalleriydi. En büyük ihtimallerine bakalım bir de. 110'dan küçük en büyük çift sayı 108 derece. O halde 2x'e kalan 72 olmalı. Buradan da x 36 olmalı. X'in minimum değeri 36. Şimdi burada kaç adet tam sayı olduğu sorulmuş. En büyüğü 64, en küçüğü 36. Kaç adet olduğunu bulmak için en büyüğünden en küçüğünü çıkaralım. Artış miktarı olan 1'e bölüp 1 ekleyelim. 64'ten 36 çıkardığımızda 28, 1 eklersek de 29 farklı tam sayı değeri olur. Cevap C şıkkı. 6. soruda ABC üçgeninde BAC 120, 6 ve 12 birimlik uzunluklar verilmiş. X kaç farklı değer alır? Arkadaşlar dikkat ederseniz A açısı 120 derece gibi net bir açı. Hani şundan büyüktür, bundan küçüktür dememiş. O zaman bu 120 ise bunu çevreleyen kenarlarda belli ise X tek bir ihtimal olabilir. Tek bir değer alabilir. Hatta bunu isterseniz dikmeler çizerek şeklin dışına doğru 120 derecenin dışına doğru dikmeler çizerek de o değerin kaç olduğunu bulabilirsiniz. Ama o değerin kaç olduğunu sormadığı için onunla uğraşmaya gerek yok. Sadece dediğim gibi açı belli. Bu açıyı çevreleyen kenar uzunlukları da belli olduğuna göre x tek türlü belirlenebilir. Dolayısıyla x'in alabileceği sadece bir farklı değer vardır. 7. soruda ABC üçgeninin çevresi 40 birimdir. Şöyle kenarlara isim verelim. C, A, B diyelim. A artı B artı C eşittir 40 verilmiş. Bizden AP, BP ve PC toplamının alabileceği en büyük değer istenmiş. Arkadaşlar kuralımız şöyleydi. Üçgen içerisinde seçilen bir noktadan üçgenin köşelerine çizilen doğru parçalarının toplamı üçgenin çevre uzunluğundan küçük fakat yarısından büyük olmak zorundadır. X artı Y artı Z 20 ile 40 aralığında. En büyük tam sayı değeri bu durumda 39 olacak. Doğru cevap D şıkkı olmalı.
8. ve bu testimizin son sorusundayız. 6, 8 ve x birimlik uzunluklar verilmiş. X'in tam sayı değerlerinin toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu şekilde kenarlardan birinin orta noktasıyla eğer karşılaşırsanız üçgenin kenarlarından birine bu orta noktadan bir paralel çizin. Mesela AB uzunluğu 6 birimse ben bu 6 birime paralel olacak şekilde şöyle bir doğru parçası çiziyorum. Bunu çizmemizdeki amaç şu aslında: D noktası orta nokta olduğu için siz burada AB'ye paralel bir doğru çizerseniz, hatta şuna da E noktası diyelim. E noktası da AC kenarını iki eşit parçaya böler. Çünkü bu ED uzunluğu aslında AB uzunluğunun orta tabanıdır. Orta taban olduğu için 6 birimlik uzunluğun yarısı olacak 3. Diğer taraftan AC'yi 8 vermişti. Bunu da 4'e 4 böler. Şimdi şuradaki üçgene bakarsanız burada bir üçgen eşitsizliği kullanabiliriz. X uzunluğu 3 ile 4'ün toplamıyla fark aralığında yer alır. 1 ve 7 aralığında değerler alabilir. Kaç farklı değer var bakalım veya kimler var? 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunların toplamları sorulmuş. Hızlıca toplayabilirsiniz. 10, 15, 18, 20 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümünde görüşmek üzere.